Elini unlayacaksın gülüm. Öyle elini hemen daldırma Orhan'ım.
Ya Şengül vallahi kolay değil ya. Vallahi kolay bir iş değil bu ya.
Ya öğreteceğim ben sana, azıcık sabırlı ol, olur mu? Hadi bak, bak nasıl yaptım ben sana göstereceğim. Bak bu yuvalanmış, tamam mı? Açtım bunu böyle. Ortasını biraz hafif şey yaptım. Hah, bak. Çok almayacağım malzemeyi. Da malzemeden çalacağım. Bu işin şeyi budur, raconu. Hı. Kapattım. Bak parmaklarımda böyle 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 bastıracağım. Anladın? Hadi sen de yap bir o, o şey yap, yuvala. Hah. Ya un al, un.
Ya koydum onu, daha ne kadar koyayım?
Biraz daha bir zorlasan kendini.
Tamam yapıyorum işte ya böyle böyle.
Biraz küçük oldu ama.
Hep taştı ya.
Biraz paşa çayı gibi bir şey oldu odur.
Dur tamam. Ya yok ben yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum.
Dur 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 hemen vazgeçme. Öğreteceğim ben sana ya, öğreteceğim. Sakin ol. Al biraz daha oradan hamur. Hadi hadi Orhan'ım. Bak çalışınca olur. Çalışınca her şey olur.
Ya kızım bir senin yaptığına bak, bir benim yaptığıma bak. Seninki ay çöreği, benimki yarısı yenmiş sucuk gibi, köfte gibi bir şey bu ya.
Olacak olacak, çok güzel olacak. Hadi. Hadi devam. Al biraz daha. Eline un sür. Heh. Büyük al, büyük, büyük al.
Büyük işte Şengül. Çok büyük olmadı mı bu ya?
İşte büyük olacak ya. Pastane usulü yapacağım. Börekçi usulü yapacağım.
Şengül baksana şuna ya. Benimkiler biraz sönük gibi sanki.
Ha, biraz sönük gibi de o şişer şişer ya. Daha vakti var onun. Saati kurduydum şimdi o çalınca şey yaparız. Dedirtmesin. Asma suratını.
Fadırım, fadırım biz çıkıyoruz. Sahne bizi bekler.
Oğulcan ya sanacaklar ki sen en öndesin biz en arkadayız, şarkı söylüyoruz, müzik yapacağız.
Hiç küçümseme. Bak hiç küçümseme. Menajer bir grubun bel kemiğidir.
Hı hı, öyledir. Siz ne yapıyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz?
Babanın poğaçalarını bekliyorsun. Ha, öttü. Çıkar bayım.
Yani Fadırım'ın poğaçaları birazcık Orhan ben buradayım diyor gibi ama...
Yani biraz daha fazla çalışman gerekiyor olabilir. Azıcık daha.
Olmadı bu. Boşuna erzak israfı. Olmadı, beceremedim ya.
Ya ne demek beceremedim Orhan? Hemen vaz mı geçeceksin daha işin başında?
Ya tabii baksana şuna ya. Yarısı başka, yarısı başka. Olmadı işte ya.
Bence de olmamış ya. Çok kötü olmuş.
İş ne zaman peki? Ne?
Ya yarın dediler de yok olmayacak bu iş belli ya. Yok beceremedim işte ya.
Nasıl yani, almayacaksın mı işi?
Ya nasıl alayım kızım, nasıl alayım ya? Gideceğim söyleyeceğim adamlara da şimdi dükkan kapanmıştır.
Neyi söyleyeceksin?
Ya gideceğim söyleyeceğim ben usta değilim diyeceğim ya. Ya rezil mi olayım Allah'ını seversen şuna bak ya yamru yumru.
Ha biraz daha çalışsaydık yapardım be Orhan'ım.
Garip olmuş gerçekten. Tamam ben bir bakayım. Şey.
Beğen, beğendiğini söylersin.
Çok kötü olmuş.
Deme öyle.
Yenmez mi?
Ben de bakayım, ben de bakayım. Oo çok güzel, çok güzel.
Ha güzel.
Boğazdan geçmiyor işte, sıkıntı orada.
Duyacak, duyacak.
Eşşoğlu eşek.
Meşrubatla aslında iyi gider ha böyle. Direkt yutuyorsun ya, komple gidiyor.
Öyle peki.
Tamam sustum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.